Selamun aleyküm canlarım. Bu videoda yirmi bin promosyon elması nasıl harcanır izleyeceksiniz. Yanlış duymadınız. yirmi bin promosyon elması. Bu videoya sizlerden bolca like istiyorum ve videoda çok güzel sürprizler var. Haydi. İlk olarak Osman Gazi hesabından başlayacağım. Bu hesapta biriktirmiş olduğum promosyon elmaslarının hepsini etkinliğe gömeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu etkinlikte puanlar kasıp siz değerli abonelerime, takipçilerime hediyeler vereceğim. Hatta animasyon atlayalım. Şöyle basalım abi. Büyülü çark iksiri elli puan geldi. Çok güzel. Bir elli puan daha nice. Emoji. Emoji. yirmi puan. elli puan çok güzel hocam. Bir elli daha nice. Bir elli daha çok süper. Harika gidiyoruz. İksirler de geliyor. on puan aldık. Şu an üç yüz doksan dokuz kaldı arkadaşlar. Sağlam puan topladık. Bunu söyleyeyim sizlere. Hala var. Bir elli puan daha. Emoji geldi ve şu an bin küsür promosyon elmasıyla puanı bin altı yüz seksen dörde çıkarttık ve iki tane on bir on bir kostümünü değerli abonelerime hediye edebiliyorum. Nasıl mı? Bu videonun açıklama ve yorum kısmında bulunan Onsa Shop linkime tıklıyorsunuz. Onsa Shop sayfasına geliyorsunuz. Çekilişler sekmesine tıklayarak ya da profilime gelerek, eğer telefondaysanız menüleri sağa sola kaydırmanız gerekiyor. Çekilişler sekmesine tıklıyorsunuz. Burada aktif çekilişi görüyorsunuz. İki kişiye istediği on bir on bir kostümü artı yüz T L site bakiyesi. Çekilişin bitmesine az kaldı. Katılmayı unutmayın. Elmas alım tercihinizi Onsa Shop'tan yana kullanıp bana destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunun farkında olduğum için de böyle çekilişlerin devamı gelecek canlar. Siz yeter ki hızlı, güvenilir, uygun fiyata Onsa Shop'tan elmas almaya devam edin. Ben her türlü yanınızdayım. Sıkıntı yok. Discord moderatörüm Nebi'nin hesabındayım. Nebi'de bakalım şansımız gülecek mi? Şöyle bir elli elmasa şurayı bir çevirelim abi. Ay yine animasyon atlamayı unuttuk ya. Lanet olsun bu. Oy, inanmıyorum. Abicim elli elmasa epik kostüm çıkarttık Nebi'ye. Ben böyle Balmont kolektör çıkartmıştım arkadaşlar. Bu Van Van'ındı sanırım bir etkinlikte elli elmasa kolektör almıştık. Nebi'ye gelen kostüme bak lan, bu çocuk ballı ballı. Şimdi promosyon elmaslarımızı kullanarak çevirmeler yapacağız. İnşallah Nebi'ye bol bol puan verir biraz önceki gibi. Emoji geç, puan ver şerefsiz, puan ver. Bu ne? Kostüm. Nebi'nin hesapta kostüm yokmuş. Paso kostüm atıyor şu an. Abi hiç iyi değil. Ananı avradını haylo sattı. Arkadaşlar promosyon elmasıyla sanırım bir elit, bir spesyal, bir de epik kostüm aldık. Valla çok iyi gidiyor ama puan verse keşke. Puan lazım ama elli puan güzel.
Kaç kaldı? dört yüz altmış kaldı. Birkaç çevirmemiz var. Hadi lan. Bir elli daha ver lan. Gözünün yağını yiyeyim lan. Bir elli daha at. Elmasımız bitmişti. Takviyeyi yaptık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kostüm daha aldık. Hadi oğlum. Aga be. Ama arkadaşlar Nebi'nin hesabında hem elli puan falan aldık hem de bayağı kostüm çıkarttık. Bayağı bir karlı geçti. İlayda'nın hesabındayız. Bakalım bu hesapta etkinlikte neler yapacağız. Şöyle bir animasyonumuzu atlayalım. Ama önce indirimi yapalım değil mi canlar? İndirimli çevirmeyi yapalım. Change'in kostümünü aldık. Güzel. Şöyle katalım elmasımızı. bin altı yüz güzel promo var. Oy, hadi bakalım güzel şeyler. Emojiyi geç. Geç emojiyi. Geç abi. Bak hala emoji. on puan. elli puan aldık. Peş peşe versene benim hesapta olduğu gibi. Nana'nın of epik kostüm seksen puana dönüştü canlar. Bir elli puan daha. yedi yüz küsür olduk. Bir elli puan daha. Nice hocam, bir elli daha geldi. Bir elli daha geldi. Of. Olan kostüm üç yüz var. Şöyle bir basalım. Hadi lan. Hadi lan. Bu ne lan? Lolita'nın kostümü tamam. Bir de şunu bastık mı? Evet. dokuz yüz elli sekiz puanımız oldu bu hesapta. dokuz yüz elli sekiz puanla birlikte ben buradan Van Van on bir on bir kostümünü alacağım ama bunu Part iki Premium tedariğe saklayacağım. Belki Rabia'da Feni'ye oynayacağız. Çünkü bu bir kadın hesabı. O yüzden İlayda'nın hesabına kadın heroların kostümünü alacağız. Sinem'in hesabındayız. Sinem'de neler yapacağız? Hemen animasyonu atlayalım. Şunu harcayalım. Emoji geldi. üç puan. Şimdi promosyon elmasını gömeceğiz. Hadi oğlum, hadi oğlum. elli puan emoji, elli puan daha, çok güzel. Bir elli daha emoji, olan kostüm yirmi puan. Hadi lan. Bir elli daha, çok güzel. elli elli çok güzel. yedi yüz daha var. Uf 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 uf, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Lan tamam övdük, gömme lan. yirmi geldi, bir elli daha geldi. Bir elli daha geldi. Bir elli daha geldi. La bir tane daha geldi ha. dokuz yüz elli puan olduk. Şunu da basalım. dokuz yüz elli üç puan. Şunları da topladığımız zaman totalde bin küsür puan oldu arkadaşlar. Belki de burada iki tane on bir on bir kostüm alacağız ama bu kostümleri Part ikide. Loading hesabındayım. Bunda acaba neler göreceğiz? Öncelikle şunu bir harcayalım. Tamam. Promosyon elmaslarımızı katıyoruz. Hadi oğlum.
Büyülü çark iksiri, emoji, emoji, emoji. Olan kostüm yirmi puan, emoji. Oğlum en kötü hesap sensin şu an ha. elli puan. Peş peşe versene oğlum ellileri. Olan kostüm. Of çok kötü gidiyor. Çok kötü. elli puan, yüz puan aldık lan. Oğlum elli elli versene. Ananı avradını. Ama yedi yüz küsür yaptık. Hatta sekiz yüz olduk arkadaşlar. Burada da bir kostüm aldık. Bu kostümü de tabii ki de ne zaman alacak? Part ikide alacağız. O B Gaming hesabındayım. Bakalım bu hesapta neler yapacak. İlk olarak animasyonu atladık. Şunu bir deneyelim. Güzel bir şeyler. Emoji. Promoları harcayacağız arkadaşlar. Çok güzel kostümler çıkarttık. Çok güzel puanlar çıkarttık. Devamı gelsin lütfen. Hadi oğlum. Büyülü çark iksiri severiz. elli puan. Bu kostüm yirmi puan. Güzel. Hadi la. Oğlum puan versene. elli puan daha. Çok güzel. Bir elli daha. Tamam. Tamam. Kaç oldu? üç yüz küsürümüz var. Hadi lan. Olan kostüm on puan. Olan kostüm on puan. Olan kostüm yirmi puan. Emoji. Bu hesaba da elmas takviyemizi yaptık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. elli puan da aldık. Çok güzel oldu. Şuradaki ödülleri de aldığımız zaman bu hesapta da arkadaşlar bir on bir on bir kostümünü garantiledik. Ama almak için Part ikiyi bekleyeceğiz. Çünkü şuradaki dilek puanları var ya, Part iki de müthiş şölen sizleri bekliyor. Ferhat Dönegel kardeşimin hesabındayım. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. Yine elli elmasımızı harcayalım. Tamam. Promosyonları kullanacağız. bin altı yüz küsür var. Emoji. Oğlum elli puan ver. Bak gözünün yağını yiyeyim. elli puan. Kalet yirmi puan. Şöyle deneyelim. elli geldi. Hayabusa on geldi. Bir elli daha geldi. Bir elli daha. Bir elli daha. Ulan bir tane daha. dört yüz puan olduk. Tamam. Tamam. Bir elli daha aldık. Nice. Bir elli daha. Çok güzel. Hadi oğlum ellilikleri ver işte. Bir elli daha aldık. Çok güzel. beş yüz yetmiş altı neredeyse bir kostüm alacağız. İnanmıyorum ya. Şunları da toplayalım arkadaşlar. altı yüz dokuz puanımız etti. Cyrex Emir kardeşimin hesabındayım. Bakalım bundan neler yapacağız. Şöyle animasyonu atlayalım. bin dört yüz küsür puanımız var. Ee, Şafak Kristal. Oy, elli puanla başladık. Promoları kullanalım. Şafak Kristal diyorum ya. Her neyse. Hadi oğlum elli elli versene lan. Bir elli daha güzel. yüz puan elde ettik. Yani bin dört yüz promosyonda kaç puan? yüz elli puan oldu. yüz yetmiş. Of of, şu an yani iki yüz puan yaptık rahat arkadaşlar.
iki yüz puan, iki yüz elli puan. Daha üç yüz küsür tane var. Tamam, tamam, tamam. üç yüz puan. Çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım. Şunları da toplayalım. Nice hocam. Toplamda dokuz yüz otuz altı puan var etkinliğin mağazasından. Güzel şeyleri Part ikide alacağız. Bella Hatun hesabındayım. Bu hesapta neler olacak acaba? Şöyle elli elmasla bir başlayalım. sekiz yüz küsür promosyonumuz var. yirmi puan diyelim. Şöyle hadi oğlum yüksek yüksek ver. Yüksek yüksek ver. Bol bol elli atman lazım. Çünkü bu hesapta çok puanımız yok. elli puan. Bir elli daha. La bir tane daha ver lan. Adamsın sen ya. Adam adam. Güzel güzel arkadaşlar. Bir tane daha çıkartırsak var ya, onu da şöyle deneyeceğim. Hadi la. Ananı ya. altı yüz dokuz puanımız oldu. altı yüz otuz dokuz puan. Hatta altı yüz elli dört puan. Burada da bir kostüm alabiliriz Part ikide. Sürekli Part iki diyorum canlar. Çünkü Part iki Premium tedarikte kostüm şov izleyeceksiniz. Deney altmış bir hesabımızda on bir on birde çevirmeler yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. İlk olarak şurada bir indirimi yapalım. Belki güzel bir şey verir. Bu hesabı on bir on bir kostüm almak çok önemli. Biliyorsunuz Deney altmış bir hesabını zamanla bayağı bir kostümlü hale getireceğiz ve bu hesabı siz değerli izleyicilerimden birine hediye edeceğim. O yüzden bu hesap birçok abonemin merakla beklediği hesap diyebilirim. Ama güzel şeyler ver. Bak bir kostüm attı. elli puan. Büyülü çark iksiri. Tamam. Of, bir kostüm daha. iki kostüm. Şöyle kolektör atman yok mu oğlum? Atar ha arkadaşlar. Şöyle yaparsam atabilir. Bir elli puan. Tamam. Hadi oğlum bir kolektör. Atarsın lan. Hadi lan. Şimdi atla. Allah sen ne yapmasın. altı yüz küsür puan yaptık arkadaşlar. altı yüz yetmiş dokuz puan. Sayın sekreterim Batuhan'ın hesabındayız. Bakalım sekreterimin hesabında neler yapacağız. İlk olarak şöyle bir animasyon atlayalım. bin dört yüz otuz dört promo ile birlikte yirmi puan aldık. Çok güzel. Bir yirmi daha kırk. Oğlum elli puan. Hadi oğlum. Bir elli daha. Çok güzel. Hadi lan. Bir elli daha nice. dokuz yüz on sekiz puan daha, bir sürü hakkımız var. Of, bir elli daha geliyor. Yoksa lan bir an durdu ekran, dedim ne oluyor lan? Olan kostüm. Hadi oğlum bak, hadi lan. Abicim üç tane daha elli at. Bak birini verdin, iki tane kaldı. Bir elli daha lan. Hadi lan.
bin yüz on puan yaptık. Oy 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 oy. Aman Allah'ım. bin yüz on yedi puan. bin yüz yetmiş puana Part ikide bu hesapta coşacağız. Levent'in hesabındayız. Levent'in hesabında çok farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Base efekti çıkartmaya çalışacağız. Sonsuzluk çiçeğinin mührü. Hadi bakalım. Bir bastım. Benim açılışları biliyorsunuz. Kademeli giderim. İki bastık. Erkenden atması yok mu ya? Hadi oğlum. Hadi lan erkenden at. Utandırma bizi lan. Hadi la. Hadi lan. beşe çıktık. Of. Benim uğurlu sayım altı ya da yedi. Bu ikisinden birinde gelecek arkadaşlar. Bakın. altıda gelmedi. Banko yedide geliyor. Levent kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Ha sekizde mi? Tamam. sekiz deneyelim abi. Hiç sorun değil. sekiz de benim uğurlu sayımdır. Tamam. dokuz, dokuz da uğurlu sayım arkadaşlar aslında. dokuz numaralı formayı da giydiydim ben top oynarken. Abo. Ama bir ara bir numarada girmiştim. Kaleciydim. Abi ver şunu işte. Aga be. Çok bekletti. Atmayacak. Tek tek. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ne verdi? Ananı avradını. Oğlum bak yapma bak. Şu kadar emek. Oyun. Lütfen bak. Lütfen bak. Şu son deneyişimiz. Şu kardeşimiz üzülmesin be. Hadi be yap kıyağını. Çocuk yıllardan beri Mobile Legends oynuyor ya. An neyse. Bunları da deneyeceğim arkadaşlar. Hatta max diyeceğim. Geldi geldi. Gelmedi kendi bilir aga. Ben Levent'e gönderirim elmasını. Arkadaşlar Levent yeni tanıştığım bir abonem, Trabzon'a yanıma da gelmişti ve sizler videoyu izlediğinizde şu anda Levent'in doğum günü. Ona sürpriz yaptım, hesabına bin küsur elmas yükledim. Haftalık elmas geçişi yükledim ve mağazadan çok istediği efekti onu almak istiyorum. Tabii ki promosyon elmaslarımızı da alacağız. Elmasına da dokunmak istemiyorum, ona kalsın istiyorum elması. Şöyle alalım, beş yüzde tekrar şansımızı deneyeceğiz. Bakalım ne olur, bin elması hediye olur ona. Hatta şunları da alayım, şafak kristalde kalsın çocuk. Tamam. Şimdi abi kaldığımız yerden devam. bir iki. Hadi oğlum bak ha burada bize dünyanın elmasını harcatma. Ver şu efekti. Söyleyeceğim sana oyun. Ver şunu lan. Şerefsize bak ya. Çocuğa doğum günü diyoruz. Bak doğum günü çocuğu. Doğum günü çocuğu. Ver şu efekti. Allah cezanı vermesin. Sonunda attın ya.
Evet arkadaşlar, dört yüz elli sekizde promosyon elması kalmış. Doğum günü çocuğuna Mobile Legends oyunu şuradan bir kolektör atmaz mı arkadaşlar? Ben oyun olsam atarım. Deneyeceğiz. on x'i bastım. Uhu, Aylo Special çok güzel. Doğum gününde Mobile Legends oynayan bir çocuğa daha ne yapılabilir? Uf, iki yüz puan da vermiş. Aga biz var ya on bir on bir kostümüne bile zorlarız ha. beş yüz elması burada harcamayacağım arkadaşlar. Promoyu kullanarak bitireyim bir şurayı. Hadi oğlum elli puan at çocuğa. Çok güzel. Bir elli daha. ellileri ver oğlum. Çok güzelsin. Abicim istediği üstü ışınlanma efektini aldık. üç yüz yetmiş küsür puan biriktirdik. Biletleri var. Biletlerden de verirse var ya, Hilda'nın spesiyali iki spesyal birden. Of bir kostüm daha. Of tam bir doğum günü şöleni. Tamam, şimdi şurada bir indirimli çekiliş yapacağız. elli puan daha, dört yüz otuz bir puan. Şuradan da bir on x basıyorum Levent için. iki kostüm birden geldi. Nice, yanında da Aa, oğlum dört yüz doksan küsür puan. Premium tedarikten yine çevirme hakkı almışız. iki tane. Levent gör bunları oğlum, gör. Her videoya aynen devam. Like, yorum devam. Koçum benim be. beş yüz küsür puan. Arkadaşlar Part iki Premium tedarikte de doğum günü sürprizi olarak Levent'e tedarik yapacağım. beş yüz doksan bir puanı oldu ve buradan istediği on bir on bir kostümünü de Levent'e alıyorum. Her zaman ne diyorum arkadaşlar? Mobile Legends'ın doları, avrosu, elması varsa sizin de Osman Bülbül'ünüz var. Discord sunucumda, TikTok hesabımda, Instagram hesabımda, Onsa Shop sitesinde, bütün sosyal medyalarda çekilişlerin ardı arkası kesilmiyor. Evet canlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili bomba haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.